Ben bir kuşku uyandırayım mı?
Söyle bakalım.
Şimdi Beşiktaş Galatasaray için, Fenerbahçe için sorun teşkil ediyor mu şampiyonluk için?
Hayır, etmiyor.
Heh. Trabzonspor ediyor mu abi?
Ediyor abi.
Şimdi bu maçta sarı kart görse ve önümüzdeki hafta Beşiktaş maçında birini, o önemli futbolculardan birini acaba ben o sahaya göndermesem, eee, ligin seyrini değiştirebileceğim bir puan kaybı yaşatabilir miyim Trabzonspor'a?
Tabii işte bence kafası karışık derken bunu kastediyor.
Şimdi ben yakaladığım anda Onuachu'ya bir sarı kart vermeliyim diye başlarsam, hedef edersem anlamsız yere, yani Onuachu'yu burada yakaladım, ya burada vereyim kimse de anlamaz desem mesela, hazır gelsem, maç boyu beklesem Onuachu'yu, maç boyu bekliyorum, Onuachu'nun bir pozisyonunu bekliyorum.
Ama ama ya, zaten öyle oldu. Arandı buldu.
Hangi, yani hangi zamanda, hangi pozisyonda buna sarı kart versem de sırıtmaz dediğim anda sarı kartı versem de cezalı yapsam diye düşünerek gelemez miyim mesela?
Tabii tabii.
Mesela ben Pina'nın pozisyonunda faul yok ki kırmızı kart olsun. Faul yok ya. Fiziksel temas yok. Olmayacak mı yani? Ne yapacak? Dokunmayacak mı? Girecek oraya, o kadar da değil yani. Ben faul olduğunu bile düşünmüyorum.
Zaten o o, o Pina'yı Onuachu'yu öyle bir organizasyonla saf dışı bıraktı ki Beşiktaş maçı öncesi Onana'nın yaptığı iki hareketten biri de sarı, iki sarıdan kırmızı atabilirdi.
He, alkışlaması falan, evet.
Atamadı.
Atamadı, evet.
Atamadı. Yüreği yetmedi. Çünkü hatalarını kapatmak istedi. Bak orada da atması lazım.
Bravo, aynen öyle. Bu da esasen niyetini, maç içerisinde ya yaptığı hatayı, hatayı bildiğini gösterdi.
Tabii. Tabii. Net. Net. Bilal.
on kişi bırakmak kolay da dokuz kişi bırakmak öyle kolay değil abi.
Ha, yüreği yetmedi.
Ha, yetmedi ona, evet.
O kadar.
Trabzonspor'a sen bir şey yapacaksın böyle, bir iğne batıracaksın da çuvaldızı batırırsan senin hakemlik kariyerini de bitirir.
Biten gibi. Biten gibi.
Biten gibi. Onun da korkusu var. Ha, o korku da var. Trabzonspor'un öyle müdahaleleri öyle basit falan olmaz yani. O sopayı bir çıkardı mı ne diyordu başkan?
Yani.
Radara yakalandı dedi ya.
Evet.
Radara bir yakalanırsan alırlar yani.